Namaz kılan kişi eğer ilk teşehhüdü terk edip üçüncü rekat için kalktıysa ve ilk teşehhüd için oturmadıysa ona geri dönmesi caiz midir? Yoksa caiz değil midir? Alimler ilk teşehhüdü unutan kişi için ne diyor? Eğer ayakta tam olarak durmadan önce ilk teşehhüdü yapmadığını hatırlarsa o zaman geri dönmesi gerekir. Çünkü Mughira bin Şube'den gelen hadiste Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Eğer biriniz iki rekattan kalkarsa tam olarak ayakta durmadan önce oturmalıdır. Eğer ayakta durursa oturmasın ve iki secde ile secde-i sehvi yapsın. Bu hadis sahihtir. İmam Ebu Davud, İbn-i Mace, Ahmet ve diğer alimlerce rivayet edilmiştir. Ayakta durduktan sonra geri dönerse iki durumdan birine düşer. İlk durum okumaya başlamadan önce geri dönmesidir. Bu durumda namaz çoğunluk alimlere göre geçerlidir. Yeter ki bir sonraki rekatın okumasına başlamamış olsun. İkinci durum okumaya başlamasıdır. Üçüncü rekatın okumasına başlamışsa ve geri dönerse Hanefilere, Şafiilere ve Hanbelilere göre namazı bozulur. Çünkü okumaya başladıktan sonra farzı terk etmek eksiklik oluşturur. Ayakta durdu, farzı yerine getirdi, sonra okumaya geçti ve bu farzı terk etti. Bu nedenle geri dönmesi gerektiği için namazı geçersiz olur. İkinci durum ayakta durup okumaya başlamasıdır. Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim diyerek üçüncü rekatın okumasına başladıktan sonra geri dönerse namazı bozulur mu? Hanefilere göre geçerlidir. Ancak Şafiiler ve Hanbeliler bozulduğunu söyler. Farzı terk etmek eksiklik oluşturur. Ayakta durdu, farzı yerine getirdi, sonra okumaya geçti ve terk etti. Eğer kişi bilmeden veya unutarak yapmışsa namazı bozulmaz çünkü namaza ekleme yapmış olur ve unutarak ekleme yaptığında geçerli sayılır. Eğer haram olduğunu bilmiyorsa ya da unuttuysa namazı bozulmaz çünkü ekleme yapmış olur. Unutarak ekleme yaptığında geçerli sayılır. Eğer unuttuysa veya haram olduğunu biliyorsa ama unuttuysa namazı geçerli sayılır. Eğer kişi haram olduğunu bilmiyorsa veya unuttuysa namazı bozulmaz. Unutarak ekleme yaparsa namaz geçerlidir. Unutarak yani unutan biri ise ya da haram olduğunu biliyorsa ama unuttuysa namaz geçerli sayılmaz. Alimler teşehhüd sırasında öğrenirse hemen kalkması gerektiğini söylerler. İkinci görüş İmam Malik ve bazı Hanefilere aittir. Kişi iki rekattan kalkıp ayakta durduktan sonra okumaya başladıysa ve tekrar oturursa namaz tamamdır ve sadece secde-i sehvi yapması gerekir. Namaz bozulmaz. Ancak hata yapmış olur çünkü farzı terk edip farz olmayan bir şeye dönmüştür. Teşehhüd sırasında öğrenirse hemen kalkması gerekir. İkinci görüş İmam Malik ve bazı Hanefilere aittir. Kişi iki rekattan kalkıp ayakta durduktan sonra okumaya başladıysa namazı tamamdır. Sadece secde-i sehvi yapması gerekir. Namazı bozulmaz. Bu görüş doğrudur çünkü birçok insan bu hükmü bilmez. Alimler arasında üçüncü rekatta okumaya başlamadan önce oturursa namazı geçerlidir. Okumaya başladıktan sonra dönerse çoğu alime göre namazı bozulur. Bu durumda namazı geçerli olur. Eğer kişi bilerek geri dönerse namazı geçersiz olur. Allah en iyi bilendir. Bu görüş doğrudur. Birçok insan bu hükmü bilmemektedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi, ayakta durursa oturmasın. Ancak alimler arasında eğer kişi üçüncü rekatta okumaya başlamadan önce oturursa namazının geçerli olduğu konusunda bir görüş birliği vardır. Eğer okumaya başladıktan sonra geri dönerse çoğu alimce namazı bozulur. Ancak birçok insan bu konuda cahil olabiliyor. Namaz geçerli olur. Eğer kişi bilerek ve haram olduğunu bilerek geri dönerse o zaman namazı geçersiz olur. Eğer bilmiyorsa ya da bu hükmü unuttuysa o zaman namazı geçerli sayılır. Namaz geçerli olur ancak kişi bilerek ve geri dönmenin haram olduğunu bildiği halde geri dönerse geçersiz olur. Eğer bilmiyorsa ya da bu durumu unuttuysa namazı geçerli sayılır.